Abimle ihale keyfi. Şimdi babam onay verdi mi bu ihaleye?
Lan mal mısın İsmet ya? Onay vermese ben niye hazırlattırayım teklifi? Teklif düşük fiyat esasına göre değerlendirilecek. Biz de en uygun fiyatı çektik işte. Sen rahat ol oğlum. Zebze meyve olayı benim işim. Ben piyasadaki bütün mahsulü toparlattırıyorum şimdi. Sen işine bak. O ihale bizden.
Bir sürü para koyacağız o zaman buna.
Oğlum gömeceğiz gömmesine de çok da para kazanacağız ya. İpi karlı iş.
İyi.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Senin ne işin var lan burada? Oğlum ben gözüme görünme diye tembihlemedim mi sana? Lan defol git şuradan. Asabımı bozma benim.
Vallahi Fazıl Bey istediği için buradayım ben. Gel dedi, geldik.
İyi dedin. Ya şu babam da ne adam arkadaş ya. Ben katil olayım diye hususi mi uğraşıyor be adam ya? Tövbe estağfurullah.
Abi nereye gidiyorsun ya? Çalışıyorduk.
Yok oğlum yok. Vallahi şimdi elimden bir kaza çıkacak. Şu anda kendime hiç güvenmiyorum. Ulan cezası damat.
İsmet ne yapıyorsun ya? Bir iş ver de biz de yapalım.
Sana iş. Dur bir düşüneyim. Madem babam gönderdi seni. Buldum. Kapıda bir tane heykel vardı. Geçen karda fırtınada devrildi, kırıldı. Babam çok üzüldü. Sen git, o heykelin yerinde dur. Ben gelirim sana ışık da takarım. Böyle durursun orada. Çok yakışır sana.
Anladım. Senin de işin yok. Böyle boş boş oturuyorsun.
Ne boş oturması lan? İhale kovalıyoruz burada.
Hadi ya. Ne ihalesi?
Zebze meyve. Çok anlarsın. Te Allah. Al bak al. Geberecek meraktan. Al bak al. Evet. Ya bırak Allah aşkına İlyas ya. Çok anlıyormuş gibi böyle böyle hareketler yapıyorum bir de. Hadi git. Oğlum bak, burası önemli işlerle uğraşan ciddi bir müessese. Hepimiz iş adamıyız burada.
Sen mi iş adamısın?
Ne var? Ne maytap kaçıyorsun? Çok mu komiğine gitti? Sen de kundakçısın. Hadi çık git ya. Çık git, benim asabımı bozma.
Eyvallah.
Bak havalara bak bak.
Anlat bakalım İlyas. Neymiş telefonda anlatamayacağın özel mesele?
Göreçkilerin gireceği sebze ihalesine sen de giriyormuşsun.
Ha, ne oldu?
Cemal Göreçki'nin ne kadar teklif vereceğini öğrendim.
Hadi lan.
Yavaş. İki şartım var. Bir, aramızda kalacak. İki, ihaleyi kazanırsan bana da pay vereceksin.
Sen Göreçkilere damat gittin. Niye bu fenalığı yapacaksın ki onlara?
Orasını karıştırma. Sen teklifimi kabul ediyor musun, etmiyor musun onu söyle.
Tamam, kabul.
İhale bizden. Rahat olun. Kimse benden daha düşük fiyat veremez. Zaten hepsi fındık kadar şirket bunların ya. Tabela yaptıracak parayı bulan şirket kuruyor anasını satayım.
Hadi bakalım. İnşallah oğlum.
Mevzuata uygun olarak ihale en düşük fiyat teklifinde bulunan Kaşkar Anonim Şirketi'nde kalmıştır. İyi günler.
Nasıl ya? Ya küçücük şirket. O paraya o iş yapmalarına imkan yok.
Demek ki adamın parası var. Elini taşın altına koydu.
Ya babam mümkünatı yok öyle bir şeyin ya. Ya ben en düşük fiyatı verdim işi alabilmek için. Benden daha az fiyat çekmesine imkan yok ya.
Var ya, bu kez çok fena gümledin abi. Piyasaya da o kadar para saçtın alacağım diye. Ne olacak şimdi onlar, hiç düşündün mü?
He düşündüm. Seni pazara göndereceğim. O topladığım bütün zebzeyi meyveyi sana sattıracağım burada.
Allah Allah ya. Herkes bana niye patlıyor ya? Sadece sordum, merak ediyorum diye sordum.
Olan oldu Cemal. Sinir yapma. Hadi.
Ulan voley vuracaktım. Sürümden acayip para kazanacaktım. Her şeyi hesap ettiydim. Bu iş nasıl böyle oldu? Vallahi ben anlamadım, aklım ermedi yani baba.
Nasip oğlum. Olsa iyi olurmuş. Neyse. Vardır bunda da bir hayır.
Peki bizim fiyatın altına girmeyi nereden akıl ettiler ya? Bizden başka kimse bilmiyordu ki. Ha mümkünatı yok. Yabancı kimse duymadı ya.
Bence adamlarınıza fazla güvenmeyin. Yani belki şirketten biri gidip fiyatı vermiş olabilir.
Saçma sapan konuşma lan. Bizim aramızda senden başka hain mi var ki ne? Lan yoksa sen mi söyledin adamlara?
Vallahi ben bu işlerden anlamam. Hem artık biraz ayıp olmuyor mu? Ben de bu ailedenim. Niye size kazık atayım?
Bak bak bak. Bir de ailedenim diyor ya bişkin bişkin. Ya baba yemin olsun bak bu herifin bu rahatlığı beni hasta ediyor artık ha. Yarın bir gün soyadımızı almaya kalkarsa hiç şaşırma yani.
Ya tamam yeter. Bitmiş gitmiş mesele.
Hadi ben gidiyorum.
Baba akşama yemek var. Unutmadın değil mi?
Unutur muyum? O saate kadar biraz dinleneceğim.
Dur baba dur ya, ben de geliyorum. Şimdi burada kalırsan birinin boğazına çoku vereceğim çünkü.
Damat katili mi olacaksın abi?
La bebe! Zevzeklik yapma lan. Bak şimdi babam burada demeyeceğim, alacağım seni ayağımın altına ha.
Ne var ya Allah? Bu sen damadın değil mi? Lan sen şimdi Sevda ile evlendiğine göre biz seninle ne oluyoruz? Sevda bana amca diyor. Bana amca diyeceksin lan. Yeğen. <laughs>
Lan bir sus! Sen de beni evlat katili yapacaksın ha. Hadi Cemal.
Hadi baba ya hadi.
Bir dakika ya. Hepiniz gittiğinize göre o zaman iş bitti. Paydos. Ya ben de geleyim.
He, önden buyur oğlum. Çok çalıştın, yoruldun.
Baba aşk olsun ya. Kalbimi kırıyorsun ha. Ben de kendi çapımda çabalıyorum işte.
Hadi yürü yürü.
Dur lan zevzek herif.
Sen de çıkarsın.
Birazdan çıkarım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.